Öznesine değil, yüklemine bakılmalı hayat gibi. Angut denildiğinde kalbe bir teşekkür borç bilinmeli. Anka kuşunun pir tarafından yollandığı sevdalarda, o alaca kuşun yükleminde her daim sadakat gizli. Eros'un attığı ok acıtmaz aşktan atan yürekleri. O oktur ki kalbe aşk yakıştırandır en güzel nesnesi. Ne zaman yüreklere saplanacağı değildir hiç belli. Günlerden cumaysa kalbe aşk ibadettir en büyük aşka. Ucunu yakıp aşkla demlenen kalbi akıtıp mektuba, yanıtını aldım önüme düşürdüğün ipek mendili. Anla yar, laf olsun diye mi kırdım bacandaki testiyi? Aşkınla demlenen yüreğimin sana bu aşk belirteci. Çölleri aşıp, yarayı kaşıyıp gezen Mecnun misali, dağları delip aşkın isimlerini yazan Ferhat gibi, ah çekip Aslı aşkından kül olup yanan Kerem misali, bir kafiye bir redif olmaktır aşkın en güzel, en güzel ilgeci. Gazel yazdıran güzel neredeyse orası aşkın başkenti. Kullanılan aşkın dili dayansa da eskiye lehçesi, dolaylı bir tümlecin alaylı var özel aşk kelimesi. Lafta bırakmayanlar taşıyıp yaşar sevdayı mahşerde. Lafta bırakmayanlar taşıyıp yaşar sevdayı mahşerde. AŞKIN ÖGELERİ. Şiir Oğuz Batın, yorum Mehmet Fikret Ünalan.